Hepinize merhabalar arkadaşlar. 8. sınıf matematik dersimizin 3. ünitesi. Basit olayların olma olasılığı. Yani olasılık konusuna değineceğiz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. İlk olarak olası durumları belirleme. Olası durumları belirlerken hangi tanımlara ihtiyacımız var? Bunlara bakalım. Olasılık nedir? Bir olayın olma ihtimalini ve bir olayın olma ihtimalini analiz etmek için olasılık deyimini kullanıyoruz. Ve elde edilebilecek sonuçların her birine çıktı denir. Yani bir olasılık deneyinde olabilecek sonuçların her biri neler olabilir? Bunlara çıktı diyoruz. Gerçekleşmesini istediğimiz ya da istemediğimiz durumlara ise olay denir. Ve bütün çıktıların oluşturduğu durumlara olası durumlar, yani olası durumlara tüm durumlarda diyebiliriz. Yani elde edebileceğimiz sonuçların her birinin oluşturduğu durumlardır olası durumlar. Ve bir olayın olmasının veya olmamasının matematiksel değerine de o olayın olasılığı diyoruz. Şimdi örneğimize bakalım. İçinde 5 mavi ve 7 yeşil renkli topun bulunduğu torbadan bir top çekilmesi olayı ile ilgili olası durumların sayısını bulmamız isteniyor. Olası durumların sayısı neydi? Tüm durumlardı. Peki burada 5 mavi ve 7 yeşil renkli top var. Ve torbadan bir top çekeceğim. Toplamda kaç topum var? 12 tane. O zaman burada bir topun çekilmesindeki olası durumların sayısı nedir? 12'dir. Örneğin bir zarın havaya atılması deneyinde çıktı, olay, olası durumlar, olasılık gibi kavramlar inceleyelim. Bir zarı havaya atıyoruz ve üst yüze 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 gelmesi nedir? Bu olayın çıktılarıdır. Çıktı neydi? Elde edebileceğimiz sonuçların her bir tanesiydi. O zaman zarı havaya attığımda üst yüze 1 gelebilir, 2, 3, 4, 5 ve 6 gelebilirse bunlar nedir? Sonuçların her biri çıktıdır. Olay neydi? Örneğin üst yüze tek sayı gelmesi olayı dedik. Burada olayda istediğimiz veya istemediğimiz durumların gerçekleşmesiydi. Burada gerçekleşmesini istediğimiz bir durum var. Ne? Üst yüze tek sayı gelmesi. Bunu da olay diyebiliriz. Ve üst yüze 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 gelecek şekilde toplamda 6 olası durum vardır.
Olasılık nedir? İstenen bir olayın gerçekleşme ihtimali. Bir diğer konu eş olasılıklı olay nedir? Eş olasılıklı olayda olay durum sayıları birbirine eşit olan durumlara, olaylara eş olasılıklı olay denir. Örneğin bir sınıftaki 30 öğrencinin 15 tanesi erkektir. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız öğrenci olma olasılığı ile erkek öğrenci olma olasılığını inceleyiniz demiş. Sınıfta 30 öğrenci varsa 15 tanesi erkekse o zaman 15 tanesi de kız öğrencidir. Doğal olarak 15 tanesi erkek, 15 tanesi kızsa sınıfta bulunan kız ve erkek öğrenci sayıları eşit olduğu için rastgele seçilen bir öğrencinin kız veya erkek olma olasılıkları da eş olasılıklıdır. Bir olayın olma olasılığına bakalım. Bir olayın olma olasılığındaki formülümüz nedir? Öncelikle pay kısmına istenilen olası durumların sayısını yazıyorum. Ne isteniyor benden? Onun olası durumlarını yazıyorum. Paydaya ise tüm çıktıların sayısını, tüm olabilecek sonuçları yazıyorum. Buna göre soruyu çözelim. Bir raftaki 5 matematik, 3 sosyal bilgiler, 4 fen bilgisi kitabından rastgele alınan bir kitabın sosyal bilgiler olmama olasılığını bulmamız isteniyor. Öncelikle aşağıya paydaya ne yazıyorum? Tüm çıktıların sayısı. Yani tüm sonuçların sayısı. Tüm sonuçlarım ne? Kaç tane kitap var? 5, 3, 4. Topladığım zaman 12. Toplamdaki tüm çıktılarım, tüm sonuçlarımın sayısı 12. 12 kitaptan rastgele aldığım bir kitap sosyal bilgiler olmayacaksa sosyal bilgileri saf dışı bırakıyorum. Geriye kaç kitabım kalıyor? 5, 4 daha 9. Bu 9 kitabı seçeceğim. 12'den 9 kitabı seçmiş olacağım. Ve bu şekilde her iki tarafta 3 ile sadeleştirirsek 9'u 3'e bölüyorum 3, 12'yi 3'e bölüyorum 4. O zaman rastgele aldığım bir kitabın sosyal bilgiler kitabı olmama olasılığı 3/4. Bir başka örneğimizle devam edelim. 60 adet kırmızı ve 90 adet sarı pimpon topunun bulunduğu bir kutudan rastgele alınan bir topun sarı olma olasılığını bulmamız isteniyor. Öncelikle neydi? İstenilen olası durumdu. Paya yazacağım. Ne isteniyor benden? Sarı olma olasılığı. O zaman kaç tane sarı pimpon topu var? 90. Paya 90'ı yazıyorum. Bölü aşağı paydaya tüm durumları, tüm çıktıların sayısını alacağım. O zaman toplamda kaç tane top var? O kadar toptan 90 tane sarı olma olasılığını bulacağım. 60, 90 daha 150. 90 bölü 150 yapıyorum. Sıfırları sadeleştiriyorum. 9'u 3'e bölüyorum. 3. 15'i 3'e bölüyorum. 5. 3 bölü 5 buluyorum. Bir diğer soruyla devam edelim. Bir sınıfta 24 öğrenci vardır. Sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin bilgisayarının olma olasılığı 1 bölü 3'tür. Buna göre bu sınıfta bilgisayarı olmayan kaç öğrenci vardır? Bize olma olasılığını vermiş, bilgisayarı olmayan öğrenci sayısını sormuş. Öncelikle formülümüz neydi? Bir olayın olma olasılığı eşittir İstenilen olası durumların sayısı bölü tüm çıktıların sayısı. Bize olma olasılığını vermiş. Bir olayın olma olasılığı 1 bölü 3'müş. Eşittir diyorum. İstenilen olası durumlar ne? Bilgisayarı olmayanı soruyor ama olma olasılığını sorduğu için burada bilgisayarı olan öğrenciyi bulacağım önce. X diyeceğim bu öğrencilere. Toplamda kaç öğrenci var? 24. Tüm çıktıların sayısı burada nedir? 24. O zaman bu formülle öncelikle neyi bulacağım? Bilgisayarı olan öğrenci sayısını bulacağım. Şimdi hadi bakalım içler dışlar çarpımı yapacağız. Bu gibi eşitliklerde, kesirlerde nasıl yapıyorum? Bu şekilde içler dışlar çarpımı yapıyorum. Yani karşılıklı olan sayıları çarpıyorum. 3 ile x'i çarpıyorum. 3x eşittir var. Eşittir. 24 ile 1'i çarpıyorum. 24. X'i yalnız bırakmam için ne yapacağım? Her iki tarafı da 3'e böleceğim. Her iki tarafı da 3'e bölersem 3'ler sadeleşir. X eşittir 24 bölü 3 kaçtır? 3 kere 8 24'tür. X'i 8 buldum. X burada olma olasılığını verdiği için ben bilgisayarı olan öğrencileri buldum. Toplam öğrenci sayısı 24. Bilgisayarı olanları çıkarırsam bilgisayarı olmayan öğrencileri kolaylıkla bulurum. 14'ten 8 çıksa 6, 1 kalıyor. 16 bilgisayarı olmayan öğrenci. Aynı zamanda her durumda gerçekleşecek olaylara kesin olay denir. Örneğin bir zar atıldığında zarın üst yüzüne yani 7'den küçük sayı gelme olayı nedir? Kesin olaydır. Çünkü zaten zarın üst yüzüne gelen sayılar 7'den küçüktür. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 gelebilir. Kesin olaydır ve 1'dir. Diğerine bakalım. Gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylara da imkansız olay denir. O da nedir? Sıfırdır. Ona örnek verirsek, örneğin bir zar atıldığında üst yüze 9 gelme olayı imkansız bir olaydır. Ve gerçekleşme olasılığı da nedir? Sıfırdır.
Böylece basit olayların olma olasılığı konusunu incelemiş olduk. Dersimize katıldığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın ve videolarımızı beğenip paylaşırsanız mutlu oluruz. Hepinize iyi çalışmalar.